Fenerbahçe ve Beşiktaş tribünlerinden hükümet istifa seslerinin yükselmesi üzerine futbolda bir tartışma başladı. Kulüplerin bazıları açıklamalar yaptı. Çok sert açıklamalardı bunlar. Şimdi olayın birkaç boyutu var. Şimdi bir, kulüp yönetimiyle kulüp taraftarlığının farkı, hükümetle devlet arasındaki fark. Şimdi bunları net ortaya koymamız gerekiyor. Şimdi bir kere hükümetle devlet ayrı. Şimdi bu bir ayrımı yapamamak bir cehalet, iki art niyetten kaynaklanıyor. Kulüp taraftarlığıyla kulüp yönetimi ise ayrı şeyler. Kulüp taraftarı kulübün kurumsal kimliğini temsil etmez. Ben şimdi Çaykur Rizespor taraftarıyım. Benim Cumhuriyet Halk Partili olmam, benim Millet İttifakı'nı destekliyor olmam Çaykur Rizespor'a bağlamaz. Ama Çaykur Rizespor'u yönetenlerin Millet İttifakı'na Zillet İttifakı göndermesi yapması, hükümeti istifaya davet edenlere foseptik faresi gibi sert hakaretlerde bulunması kulübü bağlar. Şimdi ikisi arasında bir ayrım var. Yani 100 taraftar tribünde yan yana gelebilir ve bu insanlar hükümeti istifaya çağırabilir. Bu kulüp başkanını bağlamaz. Böyle bir şey yok. Ama kulüp başkanının söylediği sözler kulübü bağlar. Bir de bizde siyaset yapıyor kulüpler, futbola siyaset karıştırıyorlar derken şöyle bir şeye de giriyoruz. İktidarı överse sıkıntı yok. İktidarı eleştirirse siyaset yapıyordur. Mesela futbolcular Cumhurbaşkanını, AKP Genel Başkanı Cumhurbaşkanı ziyaret eder, ona bağlılıklarını bildirir, ona övgülerle bahsederse, Cumhurbaşkanı kimliğiyle değil, siyasi kimliğiyle ona övgülerde bulunursa hiçbir sıkıntı yok. Mesela tribünler İmamoğlu'nu istifaya çağırsa bir sıkıntı olacağını zannetmiyoruz, değil mi? Hiç böyle bir sıkıntı olabileceğini hükümet kanalından siyaset karıştırmayın kardeşim futbola denilebileceğini düşünüyor musunuz? Yok, böyle bir şey yok. Ama hükümet istifa dendiği zaman, ki suç değildir, böyle bir şey yok. Futbola siyaset karıştırmayın deniliyor. Olayın bir başka boyutu da ne? Hükümet devlet, yani en temelinden. Hükümet bu ülkeyi yöneten insanlar. Belli bir süre için. Devlet hepimiziz. Bu devlet hepimizin devleti. Hükümeti istifaya davet edebilirsiniz. Muhalefet diye bir şey var. Muhalefet partileri diye bir şey var. Bunların varlığı zaten iktidarı yıkıp iktidar olabilmektir amaçları. Onlar devleti daha iyi yönetecekleri iddiasıyla vardırlar. İktidarın yanlış yaptığını söylerler, iktidarı eleştirirler ki biz iktidara gelip daha iyisini yapalım iddiasıdır. Bu demokrasinin gereğidir.
Herkesin iktidarı alkışladığı bir sistem demokrasi değildir. Böyle bir şey yoktur. Daha önceleri futbolda Cumhurbaşkanı Erdoğan AKP'ye bir el hareketi, bir simge oluşturdu, değil mi? Rabia işareti. Bunu yapan futbolcular gördük, öyle değil mi? Emre Belözoğlu gol attıktan sonra Rabia işareti yapıyordu mesela. Hiç futbola siyaset karıştırmayan diyen bir devlet yetkilisi, bir yandaş gazeteci gördünüz mü? Hiç Emre Belözoğlu'nu eleştiren bir yandaş gazeteci, televizyon, iktidarın bir sözcüsü, iktidardan herhangi bir gördünüz mü? Görmediniz. Bu ülkede FETÖ terörist olarak algılanmadığı zaman bu ülkede futbol oynayan FETÖ'cü futbolcular vardı. Ve bu insanları gazetelerde de FETÖ'yü öven bir grup vardı. FETÖ terörist ilan edilmeden önce. Bu futbolculara aşırı bir övgü sunuluyordu. Aşırı bir övgüyle bahsediliyordu gazete sütunlarında o yazarlardan. Öyle değil mi? Kimse demiyordu ki futbola siyaset karıştırmayın. Cemaati karıştırmayın. Demek ki samimiyet, demokrasi, hükümet iktidar ayrımı, devlet ayrımı. Bunlar önemli. Şimdi bir kulübün yaptığı açıklama o kulübü bağlıyor yöneticilerin. Yani o, bir de bizde şöyle de bir şey var. Bir kurumun yöneticisi olan, kamu, özel, işte özerk, herhangi bir futbol kulübü, şu bu, dernek, STK hiç fark etmiyor. Bizde bir kurumu yöneten site, apartman, o da dahil. Orayı sahibi zannediyor. O kurumun etki alanındaki insanları da maraba zannediyor. Da böyle bir durum var. Yani şimdi ben Rize Sporluyum. Rize Spor Kulüp Başkanı bir açıklama yapıyor. Beni bağlıyor. Peki senin görev tanımında böyle bir şey var mı ya? Siyaset yapmak gibi, iktidara bağlılığını bildirmek gibi bir görev tanımın var mı senin? Böyle bir şey var mı ya? Beni bağlayabilir misin sen ya? Ya da beni gerizekalı yerine mi koyuyorsun? Yani sen öyle deyince ben aa öyleymişiz abi falan mı diyeceğim bir Rize Spor taraftarı olarak? Ve biz senin marabaların mıyız yani? Bizim adımıza mı konuşabiliyorsun yani? Senin böyle bir görev tanımı yok ki. Biz senin kulüp başkanı seçtiğimizde bu kulübü gelir gider tablosunu dengele, kulübü iyi bir şekilde yönet, transferini yap falan diye öyle bir yetki verdik yani.
Kimse sana bu kulübü kendi siyasi görüşüne göre istediğin gibi kullan diye bir yetki vermedi ki. Böyle bir şey yok. İşte futbola siyaset karıştırmak böyle bir şey. Ve hani işte taraftarsız oynansın falan, ceza keseceğiz falan işleri de bir nevi bak eğer bunları engellemezseniz ki sanki adamların bir şeyi varmış. Nerede ağzına bant mı bağlayacak? Bunları engellemezseniz başınıza bir şey gelir gibi bir duruma da sokuyor işi. Yani gerçekten siyaset futboldan da kendini çekmeli ve siyaset bu kadar hayatın içinde de yer almamalı. Ya bırak ya, futbolda da bırak. Ya insanlar da bağırmış, taraftar bağırmış. Ya bırak, bırak. İnsanları da bırak, futbolu bırak, kulüpleri bırak, STK'ları bırak, ya üniversiteleri bırak, ya bırak, bırak. Bu kadar sahiplenmeyin her şeye ya. Ölüm diye bir şey var ya, ölüyorsun gidiyorsun ya. İnsan ömrü sonsuz değil ya. Yapmayın ya. Bu kadar bu dünyada her şeye biz sahip olalım. Her yeri istediğimiz düşünce yönetsin. Her yer bizim istediğimiz gibi olsun. Biz ölümsüz gibi bir hava.